Merhaba sevgili arkadaşlar, ben 3B Eğitim Kurumlarından biyoloji öğretmeni Elif İŞCAN. Bugün 10. sınıflar ile ilgili bir konumuz var. 10. sınıflarda geçen genetik varyasyon ve biyolojik çeşitlilik. Yani aslında bu konu kromozomlarda ayrılmama diye de geçiyor. Otozomlarda ve gonozomlarda ayrılmamalardan da bahsedeceğim size. Hemen başlayalım. Popülasyon, ilk önce popülasyon terimini bir verelim. Popülasyon aynı türü içeren canlı grubudur arkadaşlar. Popülasyon içinde ya da popülasyon arasında ortaya çıkabilen tür içerisindeki veya gen alellerinde gözlenilen farklılıklara genetik varyasyon denir. Diğer adıyla bunun adı arkadaşlar çeşitlilik demektir. Yani işte saçımızın renginin sarı olması, kahverengi siyah olması, göz renginin farklı olması, vücut yapısının farklı olması, sesin farklı olması gibi gibi. Bunların hepsi bize çeşitlilik olarak geri geliyor. Genetik varyasyon tür içinde gözlemlenen kalıtsal farklar olarak tanımlanıyor demiş arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Çeşitlilik türler içinde, türler arasında meydana gelebiliyor. İnsanın kahverengi, mavi, yeşil göz rengine sahip olması demiş. Gülün pembe, kırmızı, beyaz çiçekli olması, kelebeklerin kanat desen ve renklerinin farklı olması demiş sevgili arkadaşlar. Baktığımızda burada vermiş mesela kelebeklerin kanat yapıları, renkleri birbirinden farklı. İşte bu tür içi arkadaşlar varyasyon yani çeşitliliktir. Tür içi veya tür arası genetik varyasyon artışı biyolojik çeşitliliği arttırır. Yani canlı sayısı, canlılar ne kadar birbirinden farklı olursa biyolojik çeşitlilik o kadar da artar. Yani mavi gözlü, işte sarı saçlı, kahverengi gözlü birey sayısı arttıkça arkadaşlar bu olay gerçekleşiyor. Peki genetik çeşitlilik nasıl artar? Genetik çeşitlilik mutasyon, kromozomlarda bağımsız dağılım, crossing over dediğimiz 3 olay ile artmakta sevgili arkadaşlar. Bu olaylar kromozomların bağımsız dağılımı ve crossing over mayoz bölünmede görülüyor. Yani bir canlı eşeysiz üreme yapıyorsa sadece mutasyonlar ile gerçekleşir. Eşeyli üreme yapıyorsa üçüyle de gerçekleşebiliyor sevgili arkadaşlar. Eşeysiz üreyebilen canlı türünde hangileri kalıtsal varyasyona neden olabilir demiş. Hemen bakalım. Kromozomların bağımsız dağılımı, crossing over ve mutasyon demiş. Bu ikisi nerede gerçekleşir? Eşeyli de gerçekleşirken mutasyon eşeysiz de gerçekleşir sevgili arkadaşlar. Yani eşeysiz üremede genetik çeşitliliğe neden olabilen bir özelliktir. Mutasyon nedir? Canlının gen yapısında meydana gelen ani değişikliklerdir. Adenin karşısına sitozin gelmesi mesela bir mutasyondur. Mutasyon nedeni olan radyasyon, ultraviyole ışınları, işte röntgen ışınları, yüksek sıcaklık, bazı kimyasal maddeler mutajenik faktör olarak adlandırılıyor. Mesela hamilelik şüphesi varsa işte röntgen ışını kesinlikle maruz kalmaması gerekiyor. Neden? Mutasyon neden olabiliyor. Peki mutasyonda neler olabilir? Altı parmaklılık, yapışık ikizlik, iki başlı olma gibi özellikler mutasyona örnek verilebiliyor demiş. Doğru söylemiş.
Gördüğünüz gibi altı parmak ya da bakın kurbağalarda, pardon kurbağa <laughs> demişiz. Kaplumbağalarda, çok özür dilerim arkadaşlar. Kaplumbağalarda mesela iki başlı olma, bu mutasyona neden olan bir etmendir sevgili arkadaşlar. Eğer ki vücut hücrelerinde somatik yani otozomlarda meydana gelirse bu mutasyon kalıtsal değildir. O bireye özgüdür. Mesela anne işte kolu olmadan doğdu. Bir kolu yok. Bebeği doğum yaptığında bebeğinde bu sıkıntı meydana gelmez. Çünkü vücut hücresinde meydana gelen mutasyon nesilden nesile aktarılmıyor. Ancak eşey üreme hücrelerinde bir mutasyon gelirse, meydana gelirse bu nesilden nesile aktarılabiliyor sevgili arkadaşlar. İnsana ait hücrelerinden hangilerinde gerçekleşen bir mutasyon nesilden nesile aktarılır? Şimdi sinir, karaciğer ve deri bunlar ne hücresidir? Vücut hücresidir. Diğer adıyla soma hücresi de denir buna. Ancak yumurta eşey hücresi olduğu için tabii ki yumurtada meydana gelen bir sıkıntı nesilden nesile aktarılabilen bir mutasyon olarak bizim karşımıza gelir. Mutasyonlar gen yapısında, kromozom sayısı, kromozom yapısında değişikliklere meydana gelir. Mutasyona uğramış gene biz ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Mutant gen diyoruz. Etkisini arkadaşlar baskınsa fenotipte gösterebiliyor rahatlıkla. Bazı genler öldürücü, yani letal gen de deniliyor buna arkadaşlar. Öldürücü gendir. Meydana gelen mutant gen çekinikse fenotipte etkisini hemen göstermeyebilir. Yani küçük A ise eğer hemen etkisini göstermiyor. Eğer küçük A küçük A bir araya gelirse etkisini gösteriyor. Ama mutant çekinik gen zararlı olsa bile heterozigot bireylerde nesillerin devam ettirebileceğinden nesilden nesile aktarabiliyor. Küçük A aktarılabiliyor nesilden nesile. Mesela orak hücreli anemisi hemoglobin sentezinden sorumlu genin bir çift nükleotitin değişimiyle ortaya çıkan çekinik bir genle kalıtılır. Bu bireyler, bu nokta mutasyonudur aynı zamanda. Yani nükleotitlerde meydana gelen değişikliktir. Bir çift nükleotitin değişimidir. Burada orak hücreli anemide arkadaşlar hemoglobin sentezi olmadığı için, az olduğu için al yuvar orak şeklini almıştır. Orak şeklini aldığı için oksijen bağlama kapasitesi azalır arkadaşlar ve bu da solunum yetmezliği olarak bir süre sonra karşımıza gelir. Bakın normalde şu şekilde büyük yapısı oksijeni çok rahat bağlarken orak şeklini aldığı için bir süre sonra oksijen bağlama yeteneği azalmakta. Mutasyon sonucu oluşan zararlı genlerden çekinik olanların gen havuzunda birikme oranı daha fazladır demiş. Çekinik olarak taşındığı için bireyde zaten gözlenmiyor sevgili arkadaşlar. Daha sonra bir araya geliyor. Şimdi burada yeni bir sayfa açacağım. Bunu yazarak anlatmak istiyorum size. Otozomlarda ve gonozomlarda ayrılmama konumuz var. İlk önce buna bakalım bir. Otozom Kromozomlarda ayrılmama. Bunu vermek istiyorum size. Şimdi otozom nedir? Otozom vücut kromozomu olarak adlandırılıyor. Otozom eşittir vücut kromozomudur. Yani olayımız şu otozomda. Birey 44 artı XX ise şuradaki yapı otozom, şu yapı ise gonozom olarak adlandırılıyor. Olayımız şu. Şimdi birey bir kere döllenme yapabilmesi için gamet oluşturmak zorunda. Oluşturalım gametini. 22 artı X, 22 artı X. Bu nasıldır arkadaşlar? Normal gamet oluşumudur. Mayoz geçiriyor. Şimdi bunun arkadaşlar mutasyona uğramış halini, yani ayrılmama olayını bir yazalım hemen. 44 artı X, X. Ne geçirdi bu dişi arkadaşlar? Mayoz geçirdi. Mayoz. Geçirdikten sonra 22 artı, pardon hemen burada bir ayrılma yapacaktık biz. 21 artı X, 23 artı X meydana geldi. Erkeğe geldik. 44 artı X, Y. Ne geçirdi? Mayoz. Buna baktığımızda 22 artı X, 22 artı Y'dir. Şimdi burada döllenme olayını meydana getireceğiz. Döllenme sonucunda. Şimdi annede ne meydana geldi? Otozomda ayrılmama geldi. 21. kromozomda problem var. Bakalım. Şimdi döllenme sonucunda döllemeyi bir yapalım. 21 artı X ile 22 artı X bir döllensin. Döllendiğinde ne olacak? 43 artı X, X meydana geldi. 21 artı X ile 22 artı Y döllensin. 43 artı X, Y meydana geldi. Bu bireyler ölür sevgili arkadaşlar. Yaşayamazlar. Devam ettim. 23 artı X ile 22 artı Y döllendi arkadaşlar. 45 artı XY oluştu. 23 artı X ile 22 artı X 45 artı X X oluştu. Bu bireylerde nasıl olacak? Down sendromlu.
Şimdi Down sendromlu bireyler hakkında bir konuşalım. Bu bireylerin gözleri çekik. Birincisi bu. İkincisi enseleri kalın, parmakları küçük, zeka geriliği var ve kısır bireylerdir. Düzgün bir şekilde rehabilitasyon eğitimi aldıklarında kendi ihtiyaçlarını gidebilecek duruma gelebilen bireylerdir arkadaşlar. Bunun nedeni bilinmiyor. İşte annenin yaşı, hormonal bozukluktan kaynaklanabildiği düşünüyor ama artık annenin yaşından ziyade şimdi günümüzde genç bayanlarda da meydana geliyor. Çünkü annede olan bir rahatsızlıktan dolayı meydana gelen bir hastalık bu. Tedavisi var mı? Yok. Anne karnında belli oluyor zaten. Döllenmeden sonra meydana geliyor. Sebebi bilinmediği için tedavisi de arkadaşlar yok, söz konusu değil. Bu işte otozomlarda ayrılmamadır. Down sendromu birey otozomlarda ayrılmama ile oluşuyor. Geldik neye? Gonozomlarda ayrılmamaya. Hemen buna bakalım bir. Gonozomlarda ayrılmamaya baktığımızda ilk önce gonozom terimine bir daha bakacağız burada hemen. Şimdi 44 artı XX. Şurası neydi? Gonozomdu. Değil mi? Buraya geldik 44 artı XY. Şimdi bunlar bir mayoz geçirsin. Annemiz bir mayoz geçirsin. Babamız da bir mayoz bölünme geçirsin. Biri sperm, diğeri ise yumurtasını bir oluştursun. Şimdi baktığımızda 22 artı 0, 22 artı XX. Gördünüz mü ayrılmamayı? Buraya geldim 22 artı X, 22 artı Y. Bunda problem yok. Şimdi döllenmeyi meydana getirelim bir. Döllenme. Döllenme sonucunda neler olacak? İlk önce birinci gametimizi dölleyelim. 22 artı 0 ile 22 artı X bir döllensin. Döllendiğinde ne meydana gelecek? 44 artı X 0 meydana gelecek. 22 artı 0 ile 22 artı Y döllendi. 44 artı Y 0 meydana geldi. 22 artı XX ile 22 artı X döllendi. 44 artı X, X, X meydana geldi. 22 artı XX ile 22 artı Y döllendi. 44 artı X, X, Y meydana geldi. Hadi bunlar hakkında bir konuşalım. 22 artı ilk birinci grubumuza baktık. 44 artı X0. Bu birey arkadaşlar Turner dişi sendromu olarak karşımıza geliyor.
Dişi zaten X kromozomu var. Bu bireyler nasıl? Boyları kısa bir kere. Down sendromu gibi yapısı ama zeka geriliği yok bunlarda. Boyunlarında bir katlanma yapısı bulunuyor. Kısır bireyler, zeka geriliği yok. Boyunları yine kalın bunların da arkadaşlar ve boyları kısa olan bireylerdir. Diğerine geldik. 44Y0 bir birey ölür. Neden ölür? Çünkü X kromozomu işlevsel kromozomdur. Vücutta bulunmuyorsa bireyin yaşama şansı yoktur. 44 artı XXX süper dişi. Şimdi bu bireyler hakkında bir konuşalım. Bir kere bu bireyler genellikle X kromozomunun fazla olduğunu çok bilmezler. Kısır olan türleri var, zeka geriliği olanlar da var. Böyle belirgin şu özelliği vardır diyemiyoruz bunlar hakkında. Buraya geldiğimizde ise 44 artı XXY Klinefelter erkek diyoruz. Klinefelter erkeklerde X kromozomu fazla olduğu için bunlarda göğüs çıkıntıları bulunuyor. Bunlar çok iri bireyler, uzun boylu, işte elleri kolları çok büyük, böyle iri bireylerdir. Bunlarda zeka geriliği var ve arkadaşlar yine kısır bireyler olarak bizim karşımıza geliyorlar. Şimdi bu mayoz 1'de ayrılmamadan dolayı bir de süper erkek oluşumu var. Bir onun hakkında konuşacağım sizle. Şimdi süper erkek. Şimdi süper erkek oluşumu şu. 44 artı x, x değil mi? 22 artı x, 22 artı x. Şimdi bunun annede hiçbir problem yok. Babaya geldim. 44 artı x, y. Şimdi bundaki olaya bir bakalım bir. 22 artı x, 22 artı y, y. Şimdi burada ne olmuş? Buradaki olay şu. Mayoz 2'de kardeş kromatitlerde ayrılmama görülür. Bu yüzden bu bireyler bu hale gelmiş. Hemen bunun döllenmesini bir yapalım. 44 artı X, Y, Y. İşte bu birey süper erkektir. Bunlarda zeka geriliği var. Bunlarda öldürme hissi kuvvetli. Genellikle işte seri katil olabiliyor bu bireyler. Böyle bir özellikleri var. Bu şekilde sevgili arkadaşlar kromozomlarda ayrılmama konumuz bu şekilde bizim karşımıza geliyor. İlerleyelim bir. Burada da vermiş zaten aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Şimdi burada kalalım. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar devam ederiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepinize.